Yaklaşık 1,5 yıldır aşk yaşayan oyuncu Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım'ın evlilik için hazırlık yaptıkları biliniyordu. Önceki gün uzun süreli yurt dışı gezisinden dönen ikilinin hazırlıklara başladıkları öğrenildi. Yaz ayında Deniz'in dizisinin final yapmasıyla ikilinin nikah masasına oturacağı iddia edildi. Haziran ayında evlenmeleri beklenen çiftin evlilik için heyecanlı oldukları öğrenildi. Uzun süredir çekildiği inzivadan sesi soluğu çıkmayan Cenk Eren, takipçilerinin kendisini merak etmesi üzerine yeni bir paylaşımda bulundu. Yaptığı paylaşımla takipçilerini şaşırtan Eren'in yüzü için bir operasyon geçirdiği ortaya çıktı. Nerelerdesin sen diye sorup duruyorsunuz, 9. gün notunu düştüğü beklenmedik paylaşıma sosyal medya kullanıcıları Cenk Eren yorumlarında bulundu. Geçtiğimiz sene Bülent Şakrak ile 8 yıllık evliliğini noktalayan Ceyda Düvenci'nin yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Ebru Cündübeyoğlu'nun eski eşi Güçlü Mete ile görüşmeye başladığı iddia edilen Düvenci'nin Mete ile aşk yaşadığı iddialarına oyuncu henüz bir yanıt vermedi. Son zamanlarda ojeli elleriyle gündeme gelen ünlü isimler hakkında sosyal medya gibi ünlüler camiası da ikiye bölündü. Konu hakkında bir yorumda oyuncu Nejat İşler'den geldi. İşler daha öncelerde kendisinin de oje sürdüğünü itiraf ederek, herkes keyfine göre yaşamalı, keyfin raconu olmaz şeklinde konuşarak, oje sürmenin olumsuz bir etki yaratmadığını savundu. Son zamanlarda birbirleri hakkındaki romantik açıklamalarıyla gündeme gelen gözde çift Gupse Özay ve Barış Arduç yine gündemimizde. Arduç muhabirlerin sorularını yanıtlarken bir kez daha eşini övgü yağmuruna tuttu. Barış Arduç, Özay'ın bir dizi projesinin olup olmadığı sorusuna, Gupse'nin şu anda dizi yapma gibi bir planı yok ama yeteneğinden o kadar eminim ki yaptığı veya bulduğu herhangi bir şeyi beni şaşırtmıyor, onun kapasitesinden hiç ummadığım bir şey çıkabilir cevabını verdi. Önceki gün tek kişilik gösterisi için sahne alan komedyen Doğu Demirkol, E harfli kolyesiyle dikkat çekti. Uzun zamandır aşk yaşadığı Ayşe Kırca'nın baş harfini boynunda taşıdığını belirten Demirkol evlilik için de yeşil ışık yaktı. Demirkol ailelerin tanıştığını açıklayarak, net bir tarih yok ama geyik de yapmıyoruz, öylesine takılacak yaşları geçtik, hayırlısı olsun bakalım şeklinde konuştu.